Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyu, belki de bir gencin hayatındaki en büyük sorulardan birini konuşacağız. Ben gelecekte ne yapacağım? İşte bu kişilikten mesleğe uzanan kritik yolculukta bize nelerin ışık tutabileceğini gelin hep birlikte keşfedelim. Ve işte o meşhur soru. Eminim her öğrencinin, her ailenin, hatta her eğitimcinin zihnini meşgul eden o kocaman soru işareti. Hangi alan bana uygun? Bu soru var ya, bir yandan çok heyecan verici ama bir yandan da insanı fena halde kaygılandırabiliyor, değil mi? Aslında bu büyük sorunun cevabı binlerce yıldır fısıldanan antik bir bilgelikte saklı. Kendini bil. Geleceğin için en doğru rotayı çizmenin ilk ve en önemli adımı kendine dönüp ben kimim diye sormakla başlıyor. Peki, madem cevap bu kadar temel bir yerde duruyor, neden kendimizi bilmek ve doğru yolu bulmak bu kadar zor geliyor? İşte tam bu noktada mevcut rehberlik sistemlerinin neden artık tek başına yeterli olmadığını biraz irdelememiz gerekiyor. Geleneksel yöntemlerde genelde üç temel sıkıntı karşımıza çıkıyor. Birincisi o meşhur belirsizlik. Hani genel geçer tavsiyeler alıyorsunuz ama size özel net bir yol haritası bir türlü ortaya çıkmıyor. İkincisi güvenilirlik meselesi. İnternette karşınıza çıkan o hangi süper kahramansın tarzı testlerin bilimsel bir dayanağı var mı? Çoğunlukla yok. Ve son olarak okullardaki rehberlik servisleri. İmkanları maalesef genellikle kısıtlı ve herkese uyan tek bir kalıp sunmaya çalışıyorlar. Bu yetersizliğin sonuçları da maalesef oldukça ağır olabiliyor. Yanlış bir bölüm ya da meslek seçimi bu sadece bir motivasyon kaybı değil, aynı zamanda boşa giden yıllar ve hiç de azımsanmayacak bir maddi yük anlamına geliyor. İşte bu tablo eski ile yeni arasındaki farkı çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bir yanda geleneksel rehberliğin getirdiği belirsizlik, güvenilmezlik ve kısıtlı kaynaklar var. Diğer yandaysa KİTBE'nin, yani kişilik ve ilgi temelli beceri envanterinin sunduğu net yanıtlar, sağlam bilimsel altyapı ve gerçekten kapsamlı raporlar duruyor. Peki bu çözüm tam olarak nedir? Rehberlik Akademisi'nin geliştirdiği KİTBE sistemi, kariyer rehberliği konusuna tamamen bilimsel, veriye dayalı bir yaklaşım getiriyor. KİTBE'yi bu kadar özen kılan şey işte bu sağlam temelleri. Bir kere Marmara Üniversitesi tarafından akademik olarak test edilmiş, geçerliliği ve güvenilirliği kanıtlanmış. Sadece bu da değil, tamamen bizim kültürümüze, bizim eğitim sistemimize uyarlanmış durumda. Ve tabii arkasında psikologlardan veri analistlerine kadar uzanan kocaman uzman bir ekip var. Yani bu rastgele bir test değil, çok ciddi bir bilimsel çalışma. Süreç karmaşık mı peki? Hiç de değil. Aslında kendi potansiyelinizi keşfetmek sadece 3 basit adımdan ibaret. Bakın her şey çok basit. Önce kendinize bir 20-30 dakika ayırıp online envanteri cevaplıyorsunuz. İkinci adımda size özel olarak hazırlanan panelinizde son derece detaylı raporunuzu inceliyorsunuz ve son olarak bu değerli bilgilerle donanmış bir şekilde harekete geçip geleceğinizi artık somut adımlarla planlamaya başlıyorsunuz.
Geldik en heyecanlı kısma. Bu kadar bahsettiğimiz o kapsamlı raporun içinde sizi tam olarak neler bekliyor? Hadi gelin bir bakalım. Bu rapor adeta sizin kişisel kullanım kılavuzunuz gibi bir şey. Size özel kişilik tipinizi, en baskın özelliklerinizi ortaya koyuyor. Akademik hayattaki güçlü yönlerinizi, hatta o meşhur erteleme huyunuzu bile analiz ediyor. Sosyal becerilerinizden tutun, stresle nasıl başa çıktığınıza kadar derinlemesine bir analiz sunuyor. Ve tabii ki en önemlisi, bütün bu verileri bir araya getirip size işte sen bu alanlarda parlayabilirsin dediği meslekleri öneriyor. İyi, güzel de bütün bunlar teoride harika duruyor. Peki pratikte ne oluyor? Gelin bu sistemi bizzat deneyimleyen öğrencilerin neler söylediğine kulak verelim. Rakamlar zaten çoğu şeyi anlatıyor. İşte buradaki en çarpıcı nokta, %94'lük bir memnuniyet oranı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Sistemi kullanan neredeyse her 100 öğrenciden 94'ü evet bu benim işime yaradı demiş. Bu gerçekten müthiş bir oran. İşte size belirsizliğin nasıl netliğe dönüştüğünün en güzel örneği. Kafasındaki soru işaretleri dağılmış ve artık önüne somut bir hedef koyabilen bir öğrencinin kendi ağzından duyuyoruz. Başka bir öğrenci de işin akademik faydasına dikkat çekiyor. Yani olay sadece hangi mesleği seçeyim değil, derslere nasıl daha verimli çalışırım sorusunun da cevabını bulmuş. Bu da doğrudan motivasyon ve odaklanma artışı demek oluyor. Ve işte bu da çok ama çok önemli bir nokta. Bu rapor sadece sizin için bir yol haritası değil, aynı zamanda aileniz ve öğretmenleriniz için de bir anlama rehberi. Bu sayede onlar da size nasıl daha doğru destek olabileceklerini görmüş oluyorlar. Evet, tüm bu bilgiler ışığında artık sıra sizde. Kendi keşif yolculuğunuza çıkmak için ilk adımı atmanın tam zamanı. Unutmayın, bu sunumun en temel mesajı aslında bu. Gerçek başarı ve mutluluğun anahtarı popüler olanın peşinden gitmek değil, kendi doğanıza, kendi potansiyelinize en uygun yolu bulmaktır ve o yol kendinizi tanımakla başlar. Ekranda gördüğünüz adresten de kolayca ulaşmanız mümkün. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.